Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Evet, selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte BİM'de Gaming ışıklı denilen 55 TL değerindeki klavyeyi aldık ve inceleyeceğiz arkadaşlar. İlk önce RGB değil, LED ambiyans aydınlatma var. LED ile RGB arasındaki fark, LED hep böyle aynı renkte duruyor. RGB işte sağa gidip sola gidiyor, işte yanıp sönebiliyor. Aralarındaki fark bu. Şimdi kutunun üzerinde ilk neler yazıyor? İşte burada gördüğünüz gibi hızlı tepki süresi, 10 milyon kez tuş ömrü, 10 milyon kez basınca yani gidiyormuş, Allah'a emanet. Şöyle bir arkasına bakalım. Temel bilgiler ve teknik özellikleri, USB bağlantı, LED ambiyans aydınlatma, hızlı tepki, multimedya tuşları, 104 adet tuş, klavye tuş iletişim yükü 55.7 gram, bunu anlamadım. Ürün boyutu 425 santime 175 santim mi ne galiba? 425 santim olamaz lan bu. Neyse, evet, yani tam bir bilgim yok arkadaşlar. Ben de ilk defa sizinle bakacağım. Ne diyor? Ayarlanabilir yükseklik. Oyun için üretilmiştir diyor. Windows 98 XP falan destekliyor. İşte Android ve iOS'da destekliyormuş. Şöyle bir çevirelim şimdi yavaştan. Bir açalım. Tamam, bu tamam. Tamam, bunu da açtım. Şimdi şunu şuradan çıkartalım. Lan çıksana. Heh, çıktı. Evet. Şunu şöyle açıyorum şimdi. Ve açtım. Şimdi şu klavyeyi içinden bir çıkartalım. Artık kutusuna gerek yok. Şunu kutusunu şöyle attım. Evet, klavye bu şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi. Şunu da çıkartalım içinden. Ve işte klavyemiz bu. Aa, içinden bir şey düştü. Ne diyor? Burada da bir Türkçe kullanım kılavuzu falan var. İşte tanıtım kılavuzu. Burada işte arkada yazdıklarınızı falan. Böyle. Oha lan. Harita gibi böyle uzuyor. Attık bununla. Şu an klavyemiz bu işte. Şu çizgiler falan güzel detaylar yapmışlar. Şimdi sesine bir bakalım.
Sesi gayet iyi yani. Beklediğim gibi çıktı. Güzel. Ses falan. Dokunuşu güzel. Mekanik değil tabii ki de. 55 liraya mekanik yoktur %90. Böyle güzel hissiyatı var. Şimdi ben bunun bir tanesini çıkartmaya çalışacağım ama çift baskı mı değil mi onu merak ettim. Çıkar mı lan acaba? Bozmayan klavyeyi. Dur bir çıkartmaya çalışacağım. Çık lan. Hadi. Hadi başarabilirsin. Çıkmıyor. Ya zorlayacağım da kırılır mı acaba ya? Çift baskı gibi ama. Yani tek bir kat yok da altında bir ince bir kat daha var yani sağlamlık için. Şimdi ben bunu bir bilgisayara şöyle bir bağlayayım. Şurayı bir açalım. Şu tel bana lazım olacak. Hemen şunu şöyle bir yapalım. Şu an açtım. Şuradan bir bilgisayara bağlayayım. Şu an bilgisayara bağladım. Ben de ilk defa açtığım için yazılım yükleyecek galiba. Hemen bir bakayım. Aynen şu an bir yazılımını yüklüyor. Yükledi. Evet çalışıyor. Bakın. Şu çizgi detayları çok güzel olmuş. Onu çok beğendim. Şimdi ışığı açıyorum. Hazır mısınız? 3, 2, 1. Hadi canım. Bir şey diyeyim mi? Acayip iyi yapmışlar. Gayet güzel olmuş. Şurada şöyle. Gayet güzel. Burada işte multimedya tuşları falan var. Gayet iyi. Şu shift'leri sanki biraz büyük tutmuşlar gibi geldi bana. Şu enter'ı küçük tutmuşlar. Şunu da büyük tutmuşlar. Yani şunun şurada olması lazım. Backspace biraz daha yer, enter biraz daha yer kaplayabilirmiş. Ya olsun, güzel. Ya alışmaya çalışacağız. Şundan bu kapalı değil mi? Gayet güzel. Yani eğer böyle bir şey ışıklı mışıklı istiyorsanız yani alınır. Güzel. Şu arkasında da şöyle ayakları var. Ayaklarını açtım. Şu şekilde. Ya ama şöyle bilek, küçük bir bilek yeri olsaymış güzel olurmuş. Yani şöyle bileğiniz hafif bir ağrıyabilir. Gayet güzel. Biz bunu bir oyunda test edelim. Ben bir de bunu bir yakın çekeyim böyle. Daha iyi görmeniz için. Oyuna geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Payday oynayacağız. Şu an böyle bir küçük bir banka soygunu yapalım.
Şuradan hemen bir başlatayım. Küçük bir oynayalım bakalım, test edelim nasıl. Güzel mi değil mi? Hemen oyunumuz açılsın. Burayı zaten hızlandırırım böyle. Daha iyi olması için. Hemen şöyle. Şu sesini biraz kıstım. Bu multimedya tuşu gerçekten güzel, yani işe yarıyor. Hemen bir açsın oyunumuzu.
Arkadaşlar oyunda gayet iyi performans, yani performans dediğim gayet güzel hissiyatı, hızı falan çok iyi, yani gözle görülmeyecek kadar. Yani gözle göremezsiniz o gecikmeyi. Gecikme çok az. Yani eğer istiyorsanız alabilirsiniz. Bu sizin kararınız. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
But that's alright. Hush.